Arkadaşlar Grand R P'deyiz. Çok değişik bir video olacak. Birazdan Car Theft etkinliği var. Yani araba hırsızlığı etkinliği var. Biz de Marabunta olarak katılacağız. Peki bu arabayı F I B mi koruyor sadece yoksa L S P D ile falan beraber mi?
Hepsi.
Hepsi beraber koruyor abi.
Hepsi. Şimdi haritada bir yerde bir araç var. O aracı gang olarak gidip çalmaya çalışacağız arkadaşlar. Bayağı heyecanlı olacak. E, yavaş yavaş arkadaşlar toplanmaya başladılar. Ben de video giriş olsun diye şöyle bir girdim. Şimdi Grand R P'yi bizimle oynamak istiyorsanız eğer videoların açıklama kısmında yirmi sekiz altmış bir ile biten bir link var. O link benim referans linkim arkadaşlar. Oradan tıklayıp kayıt olursanız e, Grand R P'de bizle beraber oynayabilirsiniz. Eğer Grand R P'yi hiç bilmiyorsanız, ekip ailesini hiç tanımadıysanız, ekip ailesi neler yapıyor, nasıl çılgın bir aile, hangi etkinlikleri yapıyor, referans linkiyle nasıl kayıt olursunuz? O videoyu bir izleyelim isterseniz. iki dakika sonra beraberiz. Dikkatli izleyin yalnız. Eğer referansla kayıt olursanız da şu görseli göreceksiniz. Bu görseli gördükten sonra da bir ekran görüntüsü alın. Discord'umuza geldiğiniz zaman moderatörlere gösterirseniz eğer sizin referansla geldiğinizi bilmiş oluruz. Çünkü referansla kayıt olunca az önceki gördüğünüz görselde benim bir videom var. O otomatik olarak size gözüküyor. Beceremem diyorsan da direkt Discord'a gel. Discord'da moderatörlerim senin kaydını Grand R P'ye yapsınlar. Server üçe kayıt olacaksınız. Unutmayın, birazdan da zaten video gösterecek size. İzleyelim. iki dakika sonra buradayız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Grand R P'yi uzun süredir oynuyoruz ve bu süre zarfında ekip ailesi bir hayli güçlendi ve büyüdü. Sunucudaki bütün etkinliklere aile olarak topluca gidiyoruz ve bu çok eğlenceli oluyor. Aramıza yeni katılmış olabilirsin veya katılacak olabilirsin. Hemen soracaksın. Ya ben size nasıl hemen adapte olacağım? Çok kolay arkadaşlar. Biz bir etkinliğe giderken aile araçlarını evin önüne çıkartıyoruz ve herkesi çağırıyoruz. Gideceğimiz etkinlikte ne lazımsa mermi, silah, çelik yelek diyelim. Herkese ücretsiz şekilde sağlıyoruz zaten. Mesela görselde de gördüğünüz gibi bir aileye baskına gidiyoruz. Bu baskında da aynı şekilde evimizin önüne araçları dizdik. Bütün arkadaşlarımıza ne lazımsa çelik yeleğinden tutun da mermisine kadar hepsine dağıttık ve topluca etkinliğimize gittik. Yani bir bütünlük içerisindeyiz. Yeni gelen, eski gelen ayrımı bizde yok. Oyunu nasıl öğreneceğim? Discord'a geldiğiniz zaman biz size zaten şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diye söylüyoruz ki bir sürü videolarımda mevcut. Ne, nerede, nasıl yapılır, ilk yerinizde ne yapacaksınız, para nasıl kazanılır gibi. Videoda yine gördüğünüz gibi balık tutmaya gittik, tamamen eğlence amaçlı. Daha sonra oradan bir arkadaşımız mangal çıkarttı. Balığı mangalda taze taze pişirdik, yedik. İşte tozlu yoldan gitmişiz. Bizim aracımız tozlanmış. Hemen orada tavandan mavandan süngerle müngerle viladayla temizlediğimizi görüyorsunuz. Shop'tan kasa açıyorum arkadaşlar. Arabalar çıkabiliyor. Zaten araçlarımız var. Bazen de yüksek yüksek paralar çıkıyor. Bunu da yanımdaki oyunculara, yani sizlere bazen veriyorum. Atıyorum bir kasa açtım. yedi yüz bin çıktı. dokuz yüz çıktı. İşte bir milyon çıktı. Yanımdaki oyunculara bol bol veriyorum. Zaten para sıkıntımız da yok. Biliyorsunuz uzun zamandır oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, referans linkine tıkladınız. Server üçte oynadığımız için Server üçe kayıt olacaksınız. Yani burada Server üçe basıp ileri deyin. Kullandığınız mail ile kayıt olun. Bir sonraki ekranda da serverda nasıl bir isim kullanmak istiyorsanız o ismi yazın. Bir sonraki ekranda da Grand R P Launcher'ı indirebilirsiniz. Bu ekranda size işte dediğim gibi referanslı kayıt olduğunuz için benim videom da gözükecek. O videoyu da izlerseniz eğer Grand R P'ye başlangıç rehberidir. Hangi tuş ne işe yarıyor? Görevleri nasıl yaparsınız? Kolay, kolay para nasıl kazanılır? Onu öğrenmiş olursunuz. Bu gördüğünüz üç araba da hediye. Referansla geldiğiniz zaman haritadaki, yani sunucudaki ilk görevleri yapıyorsunuz. Size ücretsiz olarak bu üç arabayı sunuyor. üç arabadan istediğinizi beleş bir şekilde alıyorsunuz. Yalnız unutmayın, o arabalar yalnızca bir haftalık. M Family'ye basıp burada ben ailede olduğum için görünmüyor. Join Family düğmesi olacak. Join Family düğmesine basın. Orada ekip ailesi zaten büyük bir aile olduğumuz için en yukarıda çıkıyor. Ekip Family'ye join deyin, direkt ailemize girebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlarım yavaş yavaş toplanmaya başladı. Araba hırsızlığının da vakti yaklaştı. Video uzun olmasın, ben burada durduracağım. Araba etkinliği başladığı zaman o bölgeye gideceğiz. Polislerle çatışma başlayacak. Daha sonra arabayı kovalayıp elde etmeye çalışacağız. Etkinliğe gidince tekrardan devam ederiz. Şimdi otuz saniye sonra araba kaçacak. Şu ileride, şimdi görmüyorsunuz siz arkadaşlar. Orada Ballas var, gang. Polisler var ve Viper araba var. Beyaz renk olması lazım. yirmi, on sekiz saniye, on yedi, on altı, on beş. on beş saniye sonra arabanın kaçıp bu tarafa doğru gelmesi bekleniyor. Engine blokları aktif edelim. sekiz, yedi, altı, beş. Motorları çalıştır, çelik yelekleri giy, kayıtları aç. iki, bir, sıfır.
Araç çıktı.
Bakalım ne olacak. Çıktı mı?
Polisler aldı.
Tamam.
Hadi bakalım.
Polisler geliyor size doğru.
Gelsin, geçsinler ya, geçsinler. Şeyde takip edecek çünkü Ballas.
Viper gidiyor.
Gidelim hadi.
Geçti, geçti, Geçti,
Aa, bu araç araç tek gidiyor. O oyunum dondu bir. Çak engine bloğu alak olmadı.
Yapıştırdım, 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 yapıştırdım.
Önünü blokla, önünü blokla, önünü blokla.
Tamam. Bin, binin Ali. Ali bir önüne geç, önüne, arkasına değil, önüne geç.
Oğlum, amına koyayım.
Önüne geç.
Lan
Abicim önüne mal mısınız? Hadi bin artık.
Aha.
Diğer polisler geldi.
Polisler
Bin, bin, binsenize.
Hızlı olmanız lazım.
Bin, biri binsin. Şoföre bin, şoföre bin.
Bin Sami bin.
Bin Sami, Sami bin.
Bırakın şu, bırakın şu V D M'i.
Öldürdüler.
Bin, bin gaza bas. Sarı bindi, sarı, sarı bindi, öldür.
Bindi.
Ya amına Vallahi ya.
Sarı kaçıyor. Mal mısınız? Ah beyler, sarıya nasıl kaçtı o kadar kişinin arasında? Bas gaza bas lan şu. Vallahi sizi ya. Şoförler mit atın, tamam mı?
Adamı kaptırdık ya. Böyle bir şey var ya.
Şoförler mit atın sürekli yanında oturan.
Ilerisinde.
yüz kişinin arasından ya.
Ya durma önümde, durma önümde ya.
Adam yüz kişinin arasından bindi ya.
Çaktım abi.
Önüne geç o zaman, önüne geç. Sadece biz binmemiz, maviler binecek beyler Viper'a. Öldür. Öldür öldür öldür. Nerede oğlum Viper? Amına koyayım, çekilin de öldüreyim. Tamam bin.
Tamam.
Binin.
Sal
Şey, Balas geldi.
Bas
Gelsin boş ver. Bin.
Devam et,
Bin devam et. Bin devam et.
Öldü.
Bin devam et.
Abi stop et dur dur.
Şoför. Bin bin bin.
Engine block mu attılar?
Devam et. Yok yok devam et.
Şaka mı bunlar?
Viper sen devam et Viper.
Selim attı, Selim attı, Selim attı.
Arkamdan gel.
Viper devam ediyor.
Geliyoruz geliyoruz devam et geliyoruz.
Ya oğlum bana değil, bana değil ya.
Sus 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 gel gittik gel dümdüz gel dümdüz gel.
Viper- Viper devam ediyor.
Bizde Viper bizde.
Mete abi atıyorum Mete abi.
Ha şoför bizden değil mi? Şoför bizden.
Benim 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 benim.
Ha sensin. Tamam arkandayım kanka arkandayım. Hiçbir şey olmayacak sana.
Mete abinin yanındayım, mid atıyorum ben.
Ben de Emre abinin arkasındayım.
Tamam. Arkanızdayım ben arkanızdayım.
Şu an gazino yoluna Gazino yoluna çıktık.
Mete tam arkandaki benim. Kornaya bas bir kere Mete.
Korna atıyor abi.
Lan beyler helal lan size. Yapıştır Mete. Arkamızdakiler hep bizden.
Can basamıyorum benim canım.
Arkamız full biziz, rahatlık
Sıkıntı yok Mete, sıkıntı yok. Ben yanındayım. Biri gelirse yaparım onu.
Arkamızda ilk yedi araba bizim. Arkadaki ilk yedi araba bizim.
Beyler ben bazen donuyorum, dikkat edin tamam mı? İnşallah oyundan atmaz. Videoda yalan olur yoksa. Gerçi buraya kadar yeterli, ne olduğunu gördük. Allah sürekli. Mete mi donuyor ben mi donuyorum?
Oyun donuyor, oyun donuyor. Ben de donuyorum.
Finişi neredeydi?
Bizimki de donuyor ya, hepimizki donuyor.
Finish- S H P'ye dümdüz yardır.
Kanka S H P tarafında.
Oğlum ben, ben mi donuyorum? Hepiniz mi donuyorsunuz?
Hepimiz donuyoruz hepimiz.
Oyun donuyor.
Tamam. O zaman arka arkaya gitmeyin, çaprazlı gidin. Süpersiniz. Hadi gel gel gel.
Engine atmasın.
Beşim arkadan yok yok gelmiyor. Arkadan biri gelirse ben engine çakacağım zaten.
Tarantos.
Bir tane,
Bir tane sarı geliyor, ben yavaşlıyorum. Engine block çakayım ona.
Bir tane sarı geliyor. Bir sarı geliyor.
Oo çok hızlı geçti. Attım. Atamıyorum, antiradarı varmış.
Mete ben götünden gidiyorum.
Tamam o sarıya dikkat et.
var.
Varmış varmış.
Ben atamadım.
Arabası değil çünkü.
Şahsi arabayla gelemez ki.
Oğlum ne yapıyorsun?
Şahsi arabayla gelemez.
Gitti adam gitti gitti.
Belki şeydir, gank değildir.
Gidiyorum merak etme.
Gank değil.
Devam et oğlum.
Sol şeridi boşalt.
Hiç kesme.
Ha tamam tamam boşaltma boşaltma.
Yavaşladı.
Onları info
O, tamam o. Bak bak Galat bizi takla attırdı. Ulan var ya. Tamam devam et devam et, sıkıntı yok. Ben onu neyse videodayım. <laughs>
Helikopter geliyor şu an,
Şu mor mor var, mor araba var arkamda.
Helikopter benim, helikopter benim.
Mor arabayı uçurdum. Sarıyı da uçurdum.
Bizden biri de gitti ama olsun.
Olsun olsun.
Ne oluyor?
Sıçtım ağızlarına. Gelemezler baba bir daha. İmkanı yok, gelemezler.
İhtimalleri yok.
Kanka rahat ol. Bak bir şey diyorum. Rahat olun. Kimse gelemez arkadan bu saatten sonra.
Eğitim zayiatı bir
Ben ön tarafa bakıyorum. Pusu falan var mı?
Mete virajlara dikkatli ol.
Emre abi sen misin arkamda?
Aynen.
Evet evet benim. Donuyorum da Emre dikkat et.
Agos gelmiş.
Tamam sıkıntı yok.
Lan.
Nerede?
O sarı nereden geldi? Gelsin sarı gelsin gelsin.
Geldi.
Tarantos yapış Mete'ye arkanda.
Ben bitiş konumunu cidden hatırlamıyorum. Tam neresi böyle?
Uçtu yine uçurdum.
Takla
Mete abi, Mete abi işaretleyeyim Mete abi.
İşaretle.
Emre.
Oduncunun orada değil mi ya? Oduncunun
Genç Emre gördün mü?
Gözükmedi.
Gördüm abi.
Odun, oduncunun o taraf olması lazım.
Bir dakika sessiz olun. Ha işaretliyorum Mete abi de.
Ben atacağım.
Şimdi
S H P'nin yanındaki otopark kanka.
Tamam.
tam işaretledim Mete abi, tam yeri.
Geldi.
Boş bir yer, ben sana şimdi tarif edeceğim.
Adam
Nereye döndünüz lan? Düz mü gittiniz?
Evet abi, dümdüz.
Aa Client var lan burada. Yeleğim kırık benim.
Aa Client var.
Lan benim ye- benim
Mete sağdan gir, sağdan gir.
Dön sağdan gir.
yeleğim var, benim yeleğim var.
Olmaz olmaz.
Geldi.
Sıkıntı.
Kaydı.
Gelsin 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 gelsin.
Devam et.
Sürücünün olması lazım.
Devam et, devam et, devam et.
Sarı peşimizde.
La gelsin, bir şey olmaz. Hiçbir şey yapamaz bu saatten sonra. Helal lan beyler.
Kaç dakika sürdü?
Neresi teslimat yeri?
Sol yap.
Emre Sağdan gelecek.
Abi solda. Mete abi biliyor işaretledim.
Geldi geri.
Mete nereye Lan orada değil.
Bura bura gözüküyor.
Burası gösteriyorum hep.
Aynen.
Allah Allah, değişti mi?
Değişmiş mi lan?
Heh tamam.
Ee, değişmiş.
Polis mesajı ne alakalı? Oldu mu?
Allah.
Bitti mi?
Emre abi neredesin?
Oldu.
Bu kadar. Bu kadar.
Polis mesajı ne alakalı? Polis yok ki etrafta. Bu adam polis mi?
Sarı polis bir ihtimalle abi.
Evet. ee, sakin.
Tamam, kendi arabası.
Arabanda V D M atıyorsun ya sen.
Ne diyor?
Ben de girelim.
Bu bilmiyorum ki.
Dağılmayın buradan.
Dur bir dakika dur.
Yasak. Sana
Tamam kaçıyorum.
Ne oldu?
Kusura bakmayın, bilmiyorum.
Kaç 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 kaç. Tamam.
Kaçıyorum.
Bilmiyorum şu adam. Kanka bir kasa açmak istiyorum ben şöyle sakin bir yere.
Abi, abi.
Anam bura nere lan? Polisler arabalar var.
Abi buran nereye gidiyorsun abi?
Sakin bir yere gideceğim. Şu bankanın aşağısına mı ineyim? Bir kasa açayım ya hızlıca. Belki
Ya, Client var, Client var. Gitmeyin, Client var.
Lan bankara doğru gideceğim, bankara.
Gelsin.
Bankara doğru git ya, bankara doğru git.
Bankara doğru He. Belki de o çıkarız videonun şansına. Arkadaşlar vallahi süperdik ya. Oğlum çok koordineliyiz ya. Vallahi süpersiniz. Evet, etkinlik bu şekildeydi. Bir dova açalım hemen şuradan. Belki çıkarırız. Hop. Aşağı in. Hemen yapıştırıyorum. on tane açayım.
Bunun şerefine bir şey gelir.
Çok temizdi ya. O kadar ballas falan vardı. Nereye gitti onlar? Hiç gelemediler bile.
Geldiler abi, sonunda buradalardı da.
Arkada iki kişi engine block attım abi.
Ama o sarılı o kadar kişinin arasında arabayı aldı gitti, şok oldum ben.
Ya yok. Ben arabayı durduruyorum. Bizimkiler gelip arabayı daha ön tarafa doğru gitmesini sağlıyor.
Abi, bana bir D M attılar orada. Ben o yüzden bilemedim.
Hadi oğlum bir divo.
Tam seni bir alıyorum.
Altı.
Hı hı.
yedi sekiz dokuzuncu çıkmayacak galiba.
Ah be.
Çıkmadı. on tane açtık. Evet arkadaşlar, ekip ailesinde oynamak istiyorsanız siz de video açıklamasındaki referans linkinden kayıt olmayı unutmayın. Sevgili ailem, süperdiniz. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz abi.
Sen de eline sağlık abi. Çok eğlendik ya.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar sürekli canlı yayın yapıyoruz. Haftada üç gün falan canlı yayın yapıyoruz. Ve genelde de günlerimiz çarşamba, cuma ve cumartesi oluyor. Tabi değişebiliyor ama genelde çarşamba, cuma, cumartesi oluyor. Hepinizi canlı yayınları izlemeye beklerim. Hem YouTube'dan hem Twitch'ten açıyorum bu arada. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Outro ayarladım mı? İnşallah ayarlamışımdır. Bakayım ayarlamış. Bay bay.